Bu açıklamaya göre aydınlanma felsefesi aşağıdakilerden hangisini ortadan kaldırmayı amaçlamaktadır? Aydınlanma felsefesi hakikati kavrama noktasında radikal bir değişiklik getirmiş, hakikatin eleştirel olması gerektiğini, boş inanç tuzaklarını etkisiz kılmayı, iktidarların hatalarını ve eksikliklerini belirlemeyi temel amaç edinmiştir. Hakikat bundan böyle bireysel ahlak, toplumun inançları ve siyasal yaşam açısından özgürleştirici olmalıdır. Aydınlanma felsefesiyle ilgili olan paragraftan hareketle soruya dikkat ettiğimizde aşağıdakilerden hangisini ortadan kaldırmayı amaçladığı bizlere soruluyor. Şimdi paragrafa dikkat ettiğimizde özgürleştirici bir anlayışın aydınlanma felsefesinin temel bir yapısı olduğunu ifade ettiğimizden hareketle bunun aslında aydınlanma anlayışında eleştirelliğin ön planda tutulduğu, boş inanç tuzaklarının etkisiz kılınmak istendiği, iktidarların hatalarının ve eksikliklerinin belirlenmesinin amaç edindiği söylenmiş oluyor. O halde özgür, eleştirel bir düşüncenin önemsenmesi seçeneklere bakarsak aydınlanma felsefesinin de dogmacı düşünceyi eleştirdiğini ve ortadan kaldırmayı amaçladığını belirtebiliyoruz. Dogmacı düşünceyi de hatırlamak gerekirse dogma şurada bahsedilen boş inanç tuzakları, yani kalıp düşünceler, basit kanaatler, eleştiriye kapalı ifadeler olarak açıklayabileceğimiz bir düşünme tarzı. Dolayısıyla yinelemek gerekirse aydınlanma felsefesinin eleştirelliği ve özgürleştiriciliği önemsemesinden dolayı dogmacı düşünceyi ortadan kaldırmayı amaçladığını da tekrardan belirtebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu parçaya göre Rousseau'nun siyaset anlayışı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İnsanın doğa durumundan başlayıp toplumun kuruluşuna kadar tam bir eşitlik içinde yaşadığını düşünen Rousseau'ya göre tarımın başlamasıyla birlikte ortaya çıkan mülkiyet eşitliği ortadan kaldırmış ve insanları sözleşme yoluyla bir araya getirmeye zorlamıştır. Devletin kurulmasıyla özgürlük iyice ortadan kalkmış ve insan kendini bir takım zincirlere mahkum etmiştir. Jean-Jacques Rousseau'nun siyaset anlayışı ile ilgili olan paragraftan hangisine ulaşabileceğimiz bizlere soruluyor. Şimdi insanlığın tarihçesi açısından bakarsak tarım öncesindeki insanların, yani doğa durumundaki insanların tam bir eşitlik içinde yaşamasına rağmen tarımın ortaya çıkmasıyla mülkiyetin ortaya çıkması, mülkiyetten hareketle de eşitliğin ortadan kaldırılması ve bu nedenle insanların sözleşme yoluyla bir araya gelme zorlamasıyla devlet kurumunu ortaya koymasından bahsediliyor. O halde seçeneklere baktığımızda Rousseau'nun siyaset anlayışını insanların birbirleriyle uzlaşarak, yani sözleşme yaparak yapay bir varlık olan devleti meydana getirmeleri, yani insan doğasına uygun olmayan ancak bir ihtiyaç düzleminde sonradan ortaya çıkan bir devlet yapılanmasını meydana getirdiklerini vurguladığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Montesquieu'ya göre birey ve devlet ilişkisi aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Montesquieu, birey ve devlet ilişkisinin boyun eğen ve eğdiren çerçevesinde ele alınamayacak bir ilişki olduğunu, hiçbir gücün sınırsız olamayacağını, yasalara, insan hak ve özgürlüklerine saygılı olmanın gerekliliğini savunmuştur. Çünkü özgürlüklerin korunması amacıyla devlet gücünün sınırlanması bu sebeplerden dolayı önemlidir. Montesquieu'nun birey ve devlet ilişkisiyle ilgili paragrafımıza baktığımızda böyle bir ilişkinin kesinlikle boyun eğen ve eğdiren, yani yönetilenler ve yönetenler çerçevesinde ele alınamayacağını belirttikten sonra hiçbir gücün sınırsız olamayacağını, yasalara, insan haklarına ve özgürlüklerine saygılı olmanın gerekli olmasını ve buradan hareketle de devletin gücünün sınırlanmasını önemsediğini görebiliyoruz. O halde bu ifadelerden seçeneklere baktığımızda güçler ayrılığı ilkesinin, yani devletin gücünün sınırlanması olarak ifade edilen yasama, yürütme ve yargı güçlerinin veya kuvvetlerinin ayrılığı ilkesinin uygulanmasına önem verdiğini Montesquieu'nun söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçada görüşlerine yer verilen John Locke aşağıdaki görüşlerden hangisini savunmaktadır? Descartes'in düşüncenin doğuştan gelen kavramlarını reddetmekle işe başlayan John Locke'a göre bilgilere doğuştan sahip olunsaydı onların yaşamdan daha önce ortaya çıkmaları beklenebilirdi. Ancak insan zihninin tabula rasa, yani boş bir levha olduğunu ifade eden Locke, duyuların belleği doldurduğunu, belleğin tasarımları oluşturduğunu, tasarımların ise iç deneyle saf hale getirilip tamamlandığını savunmuştur. Sorumuzda John Locke'un aşağıdaki felsefi görüşlerden hangisine dahil edilebileceği bizlere sorulmuş. Şimdi ilk planda dikkat edeceğimiz nokta John Locke'un Descartes'in rasyonalizm felsefesine karşı gelmesi. Yani C'yi eliyoruz. Neden dersek? Çünkü Descartes neyi kabul ediyor? Düşüncenin doğuştan gelen kavramları olduğunu, yani akılcılık felsefesinin kabul ettiği bu ifadeyi reddediyor. O yüzden eledik. Peki John Locke'un kabul ettiği nedir dersek? Bilgilere doğuştan sahip olunsaydı, ki kabul etmediğini söylemiştik, onların yaşamdan daha önce ortaya çıkmaları beklenebilirdi eleştirisi yapmasından hareketle şurası önemli. John Locke'la eşleştirebileceğimiz bir kavramımız var. Tabula rasa kavramı. Boş levha olarak Türkçeleştiriyoruz. Yani doğuştan gelen hiçbir bilginin olmadığı, bilgilerin daha sonradan deneyimlerle, duyularla ortaya çıktığını savunan empirizm felsefesini savunduğunu belirtebiliyoruz. Empirizm deneycilikti hatırlamak gerekirse. Bu yüzden John Locke felsefesine uygun.
Diğer seçeneklerimiz A'daki kritisizm, Kant ile özdeşleştirmiştik, eleştiricilik demekti. B ve C'deki deney ve aklın sentezi olduğu için eliyoruz. D'deki pragmatizm faydacılık, E'deki pozitivizm de olguculuk akımları. Bunlar da John Locke felsefesiyle ilişki kuramayacağımız felsefi görüşler. Tekrar etmek gerekirse sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Bu parçaya göre Bentham'ın ahlak anlayışının temelinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaktadır? İnsanın kendi eylemlerinin yanında birlikte yaşadığı başka insanların eylemleri de onun mutluluğu üzerinde etkilidir. Başkalarının eylemlerini kendi iyiliğine ve mutluluğuna dönüştürmenin yolunu kendi çıkarları için başkalarının çıkarlarını göz önünde bulundurmak, yani iyilik yaparak iyilik bulmak şeklinde açıklayan Bentham'a göre insan kendi iyiliği için herkesin iyiliğini göz önünde tutmak zorundadır. Çünkü ahlaklı kişi kendi mutluluğunu çok sayıda insanın çok sayıda mutluluğunu istemeden gerçekleştiremeyeceğini bilir. Bentham'ın ahlak anlayışı verilmiş paragrafımızda buradan hareketle hangisine ulaşabiliriz diyor. Hatırlayalım, Bentham'ın ahlak anlayışı utilitarizm, yararcılık. Yararcılıktan kastımız da paragrafın birçok yerinde tekrar etmiş ama son cümleye bakalım. Çok sayıda insanın çok sayıda mutluluğunun istenmesi. Yani olabildiğince çok fazla hazların, mutlulukların çok sayıdaki insanlara yönelik olması, bireysel çıkarlardan uzak durulması anlamındaki bir felsefi anlayıştı. Bu nedenle seçeneklerimize baktığımızda toplumsal mutluluğun bireysel mutluluğu beraberine getirebilir olması paragrafta belirtilen Bentham'ın ahlak anlayışıyla ilişkili. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine cevap aranmaktadır? Kant'ın ontolojisinde fenomen olarak adlandırdığı duyularımızla algılayabildiğimiz ve numen olarak adlandırdığı Tanrı, ruh gibi duyu ötesi alana yönelik varlıklar bulunmaktadır. İnsan olarak duyularımızın alanında yer alan varlıklarla ilgili olarak kesin bilgilere ulaşabiliriz. Ancak duyu ötesi varlıklara sıra geldiğinde kesin bilgi imkanı yoktur. Kant'ın ontolojisi yani varlık anlayışıyla bilgi anlayışının verildiği paragrafımızda fenomen ve numen olarak adlandırılan iki farklı varlık alanından hareketle insanın fenomenlerle ilgili bilgiye sahip olabileceği, yani duyulara yönelik olan bilgilerde bilgi ortaya koyabileceği, ancak numen olarak adlandırılan metafiziksel noktalar hakkında kesin bir bilgiye ulaşamayacağının vurgulandığını görebiliyoruz. O halde Kant'a göre insanın bilgisinin bir sınırı vardır sonucunu çıkarabiliyorsak buradan, bunu da insan bilgisinin sınırı nedir sorusuna verilen bir yanıt olmasıyla beraber ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Bu parçaya göre Kant'ın bilgi anlayışı için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İnsan ancak nesneler dünyasını bilebilir. Bu bilginin ham maddesi duyular aracılığıyla gelir. Ham madde zihnin kalıplarına girer, formunu alır ve akıl ilkeleriyle işlenerek nesnelerin doğru bilgisi elde edilir. Bu süreçte zihnin a priori kalıplarının ve kavramlarının temel rol oynadığını ifade eden Kant'a göre bilgi zihnin kalıplarına göre şekil aldığı için nesneler olduğu gibi değil zihne göre bilinir. Kant'ın bilgi anlayışı verilmiş paragrafımızda hemen bakmak gerekirse bilginin duyularla ortaya çıkmasından hareketle zihnin veya aklın kalıplarıyla bir bilgi haline getirildiği bizlere veriliyor. Hatta şurada dikkat etmek gerekirse a priori yani doğuştan gelen önsel, aklı simgeleyen bir kalıbın da var olması bilgide özellikle etkili olarak karşımıza çıkar. Yani dikkat etmek gerekirse duyulardan gelin aklın ilkeleriyle harmanlanması, yani duyularla elde edilenlerin zihinde işlenmesiyle bilgiye ulaşılması Kant'ın bilgi anlayışıyla ilişkili. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçaya göre Kant'ın düşüncelerini ifade eden görüş aşağıdakilerden hangisidir? Kant'ın felsefe sistemi dogmatik ve septik düşünceler arasında uzlaşımcı bir düşünüş olarak kabul edilir. Bu sistem kanıtları olmadığı sürece sonuçları kabul etmez. Ona göre bilgi adını alan her şey bilgi olduğunu kanıtlamak zorundadır. Çünkü bir şeyi eleştirmeden kabul etmek doğru değildir. Kant'ın görüşleriyle ilgili hangi akıma ulaşabiliriz diye sormuş bizlere. Şimdi dikkat etmek gerekirse paragraftaki akışı en sonda hiçbir şeyi eleştirmeden kabul etmemek gerekir diye sonlandırıyor. Yani eleştiri kavramı üzerinde durduğunu söyleyebiliriz. Bu da Kant'ın kritisizm yani eleştiricilik felsefesiyle ilişkisini bizlere gösteren bir ifade. Peki rasyonalizm akılcılık demekti. Empirizm deneycilik demekti. Entüisyonizm sezgicilik, pragmatizm ise faydacılık. Yani paragraftan hareketle ulaşamayacağımız seçenekler. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu parçaya göre Kant'ın ahlaki bir eylemi dayandırdığı ilke aşağıdakilerden hangisidir? Ahlaki bir eylemin ardındaki niyetleri maksim olarak tanımlayan Kant'a göre eyleme temel olan genel ilkelerin kabul edilmesi bir zorunluluktur. Kişi, çektiğim sıkıntıların karşılığını görmek istiyorsam her zaman yoksullara yardım etmeliyim ilkesine göre eylemde bulunmuş olabilir. Ancak bu yargının ahlaki bir değeri bulunmamaktadır. Aynı kişinin davranışının ahlaki olabilmesi için bunu yapmak ödevim olduğu için her zaman yoksullara yardım etmeliyim maksimine göre davranması gerekecektir.
Kant'ın ödev ahlakına yer verilen paragraftan ahlaki eylemin dayandığı ilke bizlere sorulmuş. Şimdi Kant'ın maksimleri yani ahlaki ilkeleri çerçevesinde iki tane farklı örnek verilmiş bizlere. Birincisine dikkat etmek gerekirseniz bir karşılık bekleme var. Diğerinde ise herhangi bir karşılık yok. Ödevim olduğu için bu davranışı yapmalıyım diyen bir ifade var. O halde karşılık beklemeden yapılan bir eylem ahlaki bir eylemse Kant'a göre her türlü koşuldan bağımsız olması da bu eylemin dayandığı temel ilkedir diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Hegel'in bu düşüncesine dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Gerçek olan her şey ussaldır, ussal olan her şey gerçektir diyen Hegel'de gerçeklik ve akıl bir ve aynı mantıksal yapıya sahiptir. Buradan Hegel'in gerçekliği akla uygun bir şekilde kavradığı anlaşılmaktadır. Hegel'in gerçeklik kavramı yine onun akıl kavramına yaklaşımının bir sonucudur. Dolayısıyla Hegel, akıl ile gerçeklik arasında bir özdeşlik ilişkisi kurmaktadır. Çünkü Hegel'e göre ancak akıl yoluyla gerçek ve kesin bir bilgiye ulaşılabilirken duyular varlık hakkında bize bilgi veremez. Hegel'in bilgi görüşüyle ilgili olan paragrafta özellikle ilk başta onun kendi cümlesini görebiliyoruz. Orada us kelimesine dikkat etmek lazım. Akıl demek. Bu yüzden gerçeklik ve aklın bir ve aynı olması, hatta devamına baktığımızda akıl ve gerçeklik arasında bir özdeşlik olması, gerçekliğin ancak akılla elde edilip duyular yoluyla elde edilememesi vurgulanmış. Bu nedenle seçeneklere baktığımızda doğru bilgiye ancak akıl ile ulaşılabilir ifadesinin Hegel'in bilgi anlayışına uygun olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Hegel'in diyalektik görüşüne uygun bir yargı değildir? Hegel'e göre diyalektik, mutlak t'nin tez, antitez, sentez biçiminde gerçekleşmesi yöntemidir. Düşüncenin hareketinden sezinlediği diyalektiği evrenin hareketine yöneltmiş olan Hegel, evreni maddeleşmiş bir fikir olarak görmüştür. Başka bir açıdan Hegel'e göre düşünce ve varlık özdeştir. Diyalektik, bütün düşüncenin ve varlığın gelişim sürecidir. Hegel'in diyalektik idealizmine yer verilen paragraftan hareketle aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşamayacağımız bizlere soruluyor. Şimdi diyalektik, mutlak tin veya Geist onun tabiriyle tez, antitez ve sentez biçiminde gerçekleşmesi yöntemi. Buradan hareketle diyalektiğin evrensel yapısına baktığımızda maddeleşmiş bir fikir yani idealizm tarafına vurgu yaptığını görebiliyoruz. Ve hatta düşünce ile varlığın özdeş olmasına hareketle de diyalektiğin bütün düşüncenin ve varlığın bir gelişim sürecinde olduğunu da belirtebiliyoruz.
O halde özellikle son kısımdan gitmek gerekirse düşüncenin gelişimi süreci söz konusuysa her şeyin sürekli olarak kendi olarak kalması paragraftan hareketle ulaşabileceğimiz bir yargı değildir. Çünkü E'deki ifademiz daha çok statik olmayı, durağanlığı getirirken Hegel'in diyalektik anlayışında bir gelişim süreci, bir hareket, bir değişim ifadesi söz konusu olduğu için her şeyin sürekli kendi olarak kalmasını Hegel felsefesinde göremeyiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Maddi doğanın varlığını yadsımayan ama her idealist için olduğu gibi ilk ve ana gerçekliğin düşünce olduğunu kabul eden Hegel'e göre madde düşüncenin karşıtıdır. Yani antitezidir. Nasıl ki yokluk varlığın, nitelik de niceliğin antitezi ise madde de gelişmek ve kendini aşmak için karşıtına ihtiyaç duyan düşünceden sonra gelir. Katıksız saf fikir gelişmesinin belli bir noktasına varınca kendi karşıtı olan doğayı, bilinçten yoksun bulunan dünyayı yaratır. Birbirine karşıt olan bu iki ilkeden yeni bir birleşim, ruh doğar. Hegel'in varlık görüşleriyle ilgili, yani diyalektik idealizmle ilgili verilen paragraftan hangisine ulaşabildiğimiz bizlere soruyor. Şimdi paragrafta bir akışı görebiliyoruz ve bu yüzden sona dikkat ettiğimizde birbirine karşıt olan iki ilkeden yeni bir bileşimin, yani ruhun doğmasından bahsediyor. Burada madde ve düşünce arasındaki karşıtlıkları birçok farklı örnekle bizlere vermiş ve buradaki örneklerden hareketle karşıtlıkların ruhu doğurduğundan bahsediyorsa ruhun bir çatışma sonucu ortaya çıktığını, yani karşıtlıklarla beraber diyalektik bir süreçle beraber ortaya çıktığını da ifade ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.